Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Serdar'la birlikte video çekeceğiz. Konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, benim adım Serdar.
Evet arkadaşlar, facecam'i açmak isterim ama kuzenimin yüzünü görme, görme, göstermemek için açmadım. Bakın şimdi buradan şöyle karakterimizi değiştirelim. Karakterimizi verelim. Ben de bilgisayardan bakacağım. Ödüller gelmiş. Al, al kuzen. Ödülleri alalım. Evet. Ben şöyle evet alıyor. Ben de bu sırada Roblox indiriyorum. Tamam arkadaşlar, kuzenime ekleyeceğimi düşündüm ben. Arkadaşlar kuzenim, kuzenime istek vereceğim. Bir şey diyor bana arkadaşlar, anlamıyorum. Konuşabilirsin sen de ondan utanma. Takipçilerimiz değil mi arkadaşlar?
İsterseniz arkadaşlar beni oyundan e, arkadaş ekleyebilirsiniz.
İsmini gösterelim hatta. Buradan.
Arkadaşlar size çok kolay. D R Serdar on dört on dört beş yüz doksan üç.
Hmm.
Yani arkadaşlar ekleyebilirsiniz.
Bekle biraz. Arkadaşlarımız ee, şey yapsın, hatırlasın. Tamam. Şimdi
Cezalı şey oynayayım. E, cezalı.
evet arkadaşlar, e, kuzenim kaç gol yerse o kadar tokat açacağım.
Kafa topu.
Kuzenim yüzünü göstermek için bu videoya tam tamına e, otuz like atın. otuz like tam yüz tane de yorum atın.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Eğer olursa da kuzenimin yüzünü tam tamına yirmi
Kafa topu ikide zorlu
Gelmezse.
abonede göstereceğim.
mücadele başladı. İyi kurtardı.
yirmi abone olmuşuz ya. elli abonede göstereceğim arkadaşlar kuzenimin yüzünü.
Havadan vuruş. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. İyi vurdu.
Gol yerse bu arada şey yapar.
Direkten sektirdi. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Biraz mikrofonu yaklaş sesim.
Müthiş karşıladı.
Allah!
Durum bir sıfır.
Birinci gol. Birinci gol demeyeyim de
Yukarıdan gol kafasını büyüttü.
Ulan, ulan diye.
olsun.
Güzel çıkardı.
Birinci tokat.
Allah!
Skor iki sıfır.
Ama ben sen şey alma.
Oğlum bana ama bunu. Aha. Adam çok iyi oynuyor, ne yapayım?
Kafasıyla vurdu.
Nasıl?
Arkadaşlar bot bu arada.
Oyuncuların süper güçleri
Ya
Yok, bot değil.
hala beklemede.
bot değil oğlum.
Mükemmel bir gol.
O Allah sokmadan mı?
Ha.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kendi kalesine attı.
Allah!
Fark açıldı.
Dört tam
Elim, elim kaydı arkadaşlar, elim kaydı.
Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
arkadaşlar tam dört tane ee,
kırk beş saniye,
Oğlum adam
tokat yedi. Beş tane tokat.
inanılmaz bir gol. Nefis.
oha lan.
Fark gittikçe açılıyor.
Adam benden daha büyük.
Güzel.
Ceza sahasına doğru.
Altı tane tokat.
Gol, gol, gol.
Altı oldu.
Hatta. Yok!
Yedi tokat.
Adeta rakibine hediye etti.
Arkadaşlar bu saymaz, bu saymaz.
Hayır.
İyi vurdu.
Bir de tokat.
İşte gol!
Gol. Onu gol sayılıyorsa da bu arada ee, çok sinir
İşte gol!
O gol
ederim ben.
Havadan vurdu.
atarsa arkadaşlar kuzenim bana vuruyor.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol, gol, top filelerde.
Allah'ım ya.
Havadan vurdu.
Bana bir bana tam bir tane şey atacaksın.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Tokat atacaksın.
Bir kafa ve
Oha.
Dokuz tane tokat.
gol!
Onu olmaz, hayır, onu olmaz.
Oradan golü var. Gol geldi!
On tane tokat arkadaşlar.
Gol geldi!
Lan ne oldu bak?
Kafa vuruşu geldi.
Ben normal çok kullanıyorum lan bu oyunu.
Havadan
On bir tokat.
örümcek ağlarını temizledi.
Eee <laughs> nasıl lan?
Maçın son düdüğü yaklaştı.
Tam on bir tokat arkadaşlar.
Top, top direkten döndü.
Nasıl lan?
Kale önünde savunma yapıyor.
Oha. Onu ben... Ya bak şimdi sen var ya.
Gözler artık hakemde.
Sen bana bir tokat atacaksın ha.
Bak bir saniye gitti.
Maç sona erdi.
Şimdi önce sen bana at.
Birbirinden harika goller izledik.
Sen şimdi bazı yer Osman sekiz var ya.
<laughs> Şimdi yedim seni arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kuzenimi yedim ben. Öyle yapma. Şöyle. Tamam. Yedim ben şimdi seni. Ana ekrana git. Şimdi gel bakayım.
Ulan sert vurma ama. Ben sert, sert vurma mesela.
Tamam. Tamam gel gel. Gel canım.
Şimdi anayım.
Kuzenim. Arkadaşlar bakın sesi dinleyin.
Bir. İki.
İki, üç. Kaç gol attın?
Ben bir tane. E, on bir tane attım.
He, on iki tane attı.
<laughs> On bir.
Kaç tokat attın?
Sen şu an iki, iki, üç tane attın. Dört.
He, üç tane, iki tane attım. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On bir.
Ha.
Bir daha vuruyorum.
Aa, bir tane. Yok oğlum.
On iki tane.
Ha.
Oy, sıra bende arkadaşlar.
Ben sana şimdi sen var ya.
Sıra bende arkadaşlar.
Bir sana sağ bot vurmazsa bir yenilirsin. Devam et.
Ben yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Kuzenim yanımda arkadaşlar. yirmi. Bakın bu arkadaşlar bu arada şeymiş bot.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Bot bu bot.
Bakın süper gücünü erken kullandı.
Bot yenersin tabi.
İşte büyük kafa böyle kullanılır.
Oy.
Gol!
Hadi lan bir.
Kalesini gole kapadı.
Bir gol atacağını doksan sekiz.
Yukarıdan gol peşinde.
Şimdi ben sana bir gol atacağım. Ben sana bir tokat atacağım.
Ve yine kurtardı.
Bir tokat bir tokadın, bir tokadın.
Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Vallahi şöyle gelsin.
Önce rakibini durdurup maç şimdi bir bir.
Aha! Şimdi
Ben sana sen
İyi
ne oldu?
bana.
vurdu.
Ay oğlum öyle şey yok.
Akıl dolu bir vuruş.
Ha sen var ya.
İki tokat atacağım.
İyi vurursa gol olur.
Bir dakika atacaksın.
Güzel bir kafa vuruşu.
Lan hadi bak, hadi lan, hadi lan. Hadi oğlum bir tane at da ne olur.
İyi bir vuruş gelmedi.
Bir tane.
Sakin kalıp durum üç bir.
Üç tokat.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Hadi lan bir yüz tane gol at da. Hadi yüz tane gol at.
Golü üstten arıyor. Top ağlarda ve gol.
Oy!
Maç bol gollü başladı.
Ağla.
Lan lan gitmiyor.
Ağla biraz ağla.
Havadan vuruş. Ve son kırk beş saniye.
Uy! Ağla sana daha oynuyor.
Yok böyle bir gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Ağla.
Fark açmaya devam ediyor. Bu kez kafayla gol geldi.
Abi de attı. Yanlış.
Yukarıdan gol peşinde.
Hadi lan bu. Hadi bot.
Maçın
Az önce bu.
Oğlum
son otuz
Hadi
da bot değil.
saniyesi.
hadi hadi hadi.
On altı tane gol attı lan.
Acaba oyuncular son
Tamam.
Oğlum bu kadar bot olur mu lan?
süper güçleri ne zaman kullanacak?
<laughs>
Hadi bu kadar.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Bu kadar atacağım sana Serdar.
Ben sana daha yüz tane daha atacağım.
Havadan vurdu.
Hadi lan bot.
Kafasıyla vurdu.
yüz tane daha, on tane gol at.
Top direğe çarptı.
on yapacağız hadi.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hadi hadi geri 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 oldu.
Ceza sahasına doğru.
On bir tane daha. on dört hadi. Oyun oyunu.
Maçta son gol gol.
Oyun oynamışsın.
Lan nasıl?
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler.
Oha yedi.
İyi vurdu.
On sayılmaz.
Direkt son saniye golü
Çünkü internet gittiğinde gol oldu.
Hayır.
olabilirdi.
Hayır. Hayır.
Üstten gol peşinde. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Sana bir Osmanlı çekme vaktim geldi.
Bekle.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç
Bekle.
Saçlarım yok ki.
oynandı.
Ellerim ısındırayım şöyle.
Arkadaşlar yanlış.
Elimden duman çıktı lan.
Kapat.
Evet. Ağlamaya hazır ol.
Sıçtık. Bugün işte ooo bugün arkadaşlar Roblox açtım. Evet. Şöyle yüzün göstermedim tek kadar. Kaç yedi.
Aynen sen bana, önce sen bana bir at da.
Hayır önce sen.
Önce sen bana. Önce sen bana.
Haydi sen de. Taş kağıt makas.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Kırdım.
Bir bir. Üçte ha, üçte biter.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok Serdar.
Tamam. Sen yine Osmanlı çekeceğim ki. Bir.
<laughs>
Bu hafifti. Abi sayılmaz.
İki, iki.
Sayılmaz. Hayır.
Bana ne? Bana ne?
Sayılmaz. Hayır. Hayır.
Bay bay.
Hayır.
Arkadaşlar sayılır arkadaşlar.
Hayır sayılmaz. Kurallar değil oğlum.
Sayılır.
Sayılmaz.
Sayılır.
Oğlum şey yapma dur.
Tamam tamam.
Kaçma.
<laughs> Dördüncü atıyor.
Üç. Üç.
Tamam beş.
Gel ya. Bir tane.
Korkuyorum.
Ama sayılmaz ya. Bana kaçarsan bana bir şey olmaz.
Anne. Dört, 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 dört.
Daha, daha üç tane daha tokat atacağım.
Tamam, sekiz dakika oldu.
Daha üç tane daha tokat atacağım. Aa kaçarsan bana bir şey yok. Bana alakası ya.
Tamam, tamam. Kaç? Beş oldu.
Oy.
Altı, altı, altı.
Sesi duydunuz mu?
Altı oldu.
Gel. Şimdi altı ol bir tane daha atacağım. Kaç edersem oynamıyorum öyle bir şey.
Yedi, yedi, yedi oldu. Tamam.
Ondan sonra attı. Atla.
Arkadaşlar diğer iki videoda galiba şu mouse'u şey yapacağım. Laptop şeye bağlayacağım, tablete. Şimdi Serdar sıra sende. Oyna bakayım.
Bekliyorum, kapat.
Facecam'i kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık, hadi oyna.
Arkadaşlar yanlış gördüm. Aa, İnşallah bir bot gelir.
Sen bana atmayı unuttun. Aha. Bot.
Ha vallahi bot.
Zor bir maç olacak.
Ya gol sana güzel golleri.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Sen atarsan sen bana, o atarsa e, ben sana.
Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı.
Anladın mı?
Yerden sert vuruş.
Tamam.
Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi sesimi açıyorum.
Savunmaya çekildi.
Hayır.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bilin ki arkadaşlar e, elli abonede kuzenimi yüzünü göstereceğim.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafa vuruşu geldi.
Diğer kuzenimi de e, başka videoda.
Süper kurtarış.
Oha.
İnanılmaz bir gol. Büyük kafa kullandı.
Dedim oğlum ben bu oyunda proyum.
O kadar kolay değil dedi. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Sen bana bir gol atacaksın şimdi.
Bu gole şapka çıkar.
Gol. Ağla.
Nasıl?
Görünmez oldu. Havadan vuruş.
Nasıl olur?
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Bot değil. Bot gibi.
Durum iki bir.
Allah.
Bak.
Süt bam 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 Allah'ım gol.
Uyyy.
O ara ben size dedim.
Ceza sahasına doğru golü engelledi.
Hadi, hadi yavrum.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Hadi daha iyi hadi. Kaleme git, kaleme gitsene o.
Maçta şimdi son kırk beş saniye. İşte gol! İşte gol!
Çok ki.
Golü üstten arıyor.
Lan bu çok saçma.
Kapanmayacak bir fark yok.
Hadi golü hadi.
Maç daha bitmedi. Çivi gibi çaktı.
Hayır.
Havadan vurdu.
O zaman saymıyoruz, saymıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçta son düzlüğe girildi. Ve gol!
Ağla.
Kafasıyla vurdu.
Beni oradan şey yapıyorsun, neyse kırmızı alamam.
Güzel çıkardı. Ağları deldi.
Çok kolay.
Alta doğru vurdu. Şansını kafayla denedi.
Kolay.
Gol, gol, gol! Alttan gol amaçlıyor.
Niye böyle sesi?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla şut çıkardı.
O sırada ben de seni vururum.
Ve son on saniye bu gole şapka çıkar.
Alkış.
Alta doğru vurdu. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Artık son düdük bekleniyor.
Lan hadi lan on tane atacaksın. iki tane gol attım.
Ve maç bitti.
Yapma. Yapma ya.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Adama. Ben de arkadaşlar o sırada kanalıma bakalım.
<laughs>
Kanalıma bakalım. E ne alacaktık da iki bin on dört.
Kardeşim iyi bak da sonra hile deme bak dokuz bir.
En son bana ya. Önce abi yapsın arkadaşlar.
Sen nane var şimdi bana. Atla.
Evet.
Yemin ederim acımayacağım sana. Yemin ederim acımayacağım.
Ben acısam ben ben nasıl?
At.
dokuz tane.
Tokat olmasın. Kafaya vur. Kafaya bende.
Sen o zaman kafama vuracağım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs> Kafam. Kafam. Kafam.
<laughs> On.
Kafam. Yedi.
Şimdi sen bak, şimdi sen bak. <laughs> Ne kadar hızlı vurabilirsin ki?
Bu orta seviye. Bu maksimum seviye. Bu.
Şurada. <laughs> Bu acımayacak. <laughs> Acımadı ki.
İkinci yapıyor.
Ya üçüncü yaptılar ilk. <laughs>
Oh! Aa. Mes.
Teyze sana.
Son anda kaçtı. Oğlum o kadar sen niye yüzünü göstermiyorsun?
Bye, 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 bye.
Ben otururum. Miraç. Neyse.
Ne ya?
iki bin on dört Miraç Challenge. S S Enter. Tamam. Allah. A, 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 a. Tamam. Devam ki.
Pompaki.
on dört dakika oldu. Şimdi. Evet, burası.